Etti ama adam kabul etmedi. Şimdi de başka bir işaretle, birilerinin işaretiyle bir emperyalist oyunun içine girildi. Burada bir tek kale Cumhuriyet Halk Partisi, bizleriz ve Atatürkçü CHP'li üyeler. Atatürkçü üyeler. Bak ben size söyleyeyim, bu parti emekten yana olmalı, çalışandan yana olmalı. Programının en başına bunu koymalı kardeş. 12 Eylül'den önce bu partinin içinde DİSK'e bağlı sendikalardan 20 tane milletvekili vardı. DİSK genel başkanları vardı. Bu parti programını elbette sivil toplum örgütleriyle yapmalı. Ve yol yürüyecek sendikalar olmalı. Memur sendikası olmalı, işçi sendikası olmalı, çiftçi birlikleri, esnaf birlikleri olmalı. Ulusal Kurtuluş Savaşımız bir dernek organizasyonuyla başlamıştır. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Belediye başkanlarımız bir etkinlik yapıyor, işçiyi zorla etkinliğe getirmeye çalışıyor. Memura mecburiyet kılıyor. Değerli arkadaşım eski başkan da burada. Sivil toplum örgütleriyle dayanışma içinde olmazsanız, nasıl ülke kurtulduysa sizin etkinliklerinizde sivil toplum örgütlerinin dayanışma gücünü taşıyabilirsiniz. Bizim dönemi bir hatırlayın. Ya 29 Ekim'lerde oynatacak insan fazlalığından biz yer bulamıyorduk. Yer. Belediyecilik yapalım, belediyecilik. Belediyecilik yapmak, inşaat yapmak değil sadece. Bu işin sosyal yanı var. Sosyal belediyecilik. Ya sen eğer o zaman devlet yapıyor diye Milli Eğitim'in dershanesini kapat, yapmayalım. Sağlık işlerini kapat, yapmayalım. Sosyal hizmetleri yapmayalım. Ne yapacağız? Biz nasıl iktidar olacağız? Nasıl iktidar olacağız? Yoksulluğu müdahale ederek olacağız belediyeler eliyle. Değerli arkadaşlarım, iki büyük şehir, büyük şehirlerde aldığımız belediyeler pandemideki yoksulluğa müdahale etmemizle olmuştur. Can alıcı olaylar böyledir. İnsanların en zor zamanında müdahil olmak lazım. Ve oya öyle dönüşüyor. Bunun eski belediye başkanlarından, eski siyasetçilerinden faydalanılarak yapılacak bir programla hayata geçmesini diliyorum.
Bu salonu özlemişiz. Ama salon Sayın Başkan daha da dolu olabilir. Bayramları burada kutlayın arkadaşlar. Öyle müdürlük müdürlük yapmayın. Bayramları burada doldurun. Başkan gitti galiba. Niye gitti onu da bilmiyorum. Bayramları burada bayramlık unsuru içinde kutlanın. Müdürlüklere gidip el sıkmakla olmuyor bu işler. Şölen halinde olsun. Değerli arkadaşlarım, ben fazla konuşmayayım. Hazırlıksız çıktım ama duygularımı anlatmaya çalıştım. Hepinize saygılar sunuyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşıyalım diyorum. Sizleri seviyorum. Ne mutlu Atatürkçüyüm diyene, ne mutlu Cumhuriyetçiyim diyene.